Herkese merhaba, ben Deniz. Raft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Raft maceramıza, yani sal maceramıza kaldığımız yerden 4. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölüm burada köpek balığını öldürmüştük ve ondan biraz et almıştık ve o kaybolana kadar böyle bununla vurursak etini alabiliyormuşuz. Onu da yorumlarda yazmışsınız arkadaşlar. Bu bölüm yine öldürürsek şunu oradan alırız ve böyle bir güzel bir ikinci kat çıkmıştık arkadaşlar hatırlıyorsanız. Bu da gayet güzel oldu da bir şey deneyeceğim bir saniye. Buraya da yapabiliyorsak buraya da mı yapsak ki? Aynen. Şöyle tam buraya da yapabiliyorsak böyle çardak gibi. Arkadaşlar şöyle bir fikir geldi aklıma. Dedim ki hani mesela sandık odası için ayrı yer yapsak, işte şu tuzaklar için böyle uzaklara bir yerlere bir yer yapsak falan, uzatsak iyice, daha doğrusu uzaklara yer buradan bağımsız değil de. O tarz şeyler yapmayı düşünüyorum. İyice ışıklandıracağız etrafı falan filan. Baya güzel şeyler bizi bekliyor. Lan düşüyordum. Bizi bekliyor yani, bayağı bir çalışacağız. Masa sandalye olayına falan da gireceğiz. Üçüncü kat yapayım diyorum ama bu kata ne yapalım? Hani üçüncü kat yapacaksak bu kata da bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bu katı bir şey olarak kullanalım. Ve şu taraftan biraz daha genişletip... Allah'ım aşağı düştüm. Ah, Allah'tan uzaktaydı. Bu katı da biraz daha genişletebiliriz. Gerçi buraya sandıkları falan koyalım diyorum. Şunun gibi. Bunu taşıyabiliyor muyuz bilmiyorum. İçindekiler nereye gidiyor? Bunu alıp şuraya koyacaksın lan. Bir deneyim mi arkadaşlar? İçinde çok fazla şey var ama. Hayırlısı. Neyse biz şey yapalım şimdi. Şu ışıktan biraz yapalım arkadaşlar. Bakalım güzel bir bölüm olacak. Şu sandalyedir, masadır falan filan onlardan da yapacağız. Şu bardak yapmamız lazım önce. Şu iki tane yapsana. Ha. Şundan da ışık neredeydi abi? Ha şuradaydı değil mi? Ha. Bir tane yapabildik. Neyse şimdilik idare eder. Bir sürü şey lazım olacak bize zaten. Bunu da şöyle koyalım. Her köşeye birer tane böyle. Işıklı ışıklı arkadaşlar, çok güzel olmadı. Sanki böyle bir sahilde bir mekan gibi, böyle balık restoranı gibi bir yer oldu. Sanki çok biliyormuşum gibi. Şunları bir alalım abi. Şunları bir iç bakayım. Heh. Şöyle bir, şunları bir al da önce. Tamam, elime bardakları bir alayım. 3 tane bardak varmış. Oo. Bunların hepsini 2 tanesi su dolduralım da. Bir tanesini doldurmayalım. Kullanacağız çünkü. Şöyle bir de yatak olayı gelse de yatsak sabah olsa daha bir mantıklı olurdu ama neyse. Şimdi şu yemek olaylarını bir halledelim. Şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Yemekleri de şu tarafta pişireceğim. Buraya bir sürü şey yapacağım böyle tam şuraya bir yere. Lan şunlar çok da önemli değil gerçi bunlar da. Yemeklerin piştiği bir alan olsun diye yani anlayacağınız. Her şeyi bir böyle değiştireceğiz. Ama öncelikle şunu denemek istiyorum. Şu sandalyedir. Sandalyedir, masadır, onu bir denemek istiyorum da çivi lazım. İki tane daha çivi yapalım abi, tamam. Şöyle bir çivi yap. Şöyle başka ne lazım? Tahtadır, yapraktır, her şey var. Sandalyeyi yaptık. Şimdi bunu nereye koyalım?
Buraya bir... Ha, buraya oturalım bak. Şuraya koyalım. Buraya oturup denizi seyrederiz. Yukarıya da bir tane yaparız. Bu şimdilik burada kalsın. Oturabiliyor muyuz peki? Ben bunu niye yaptım oturamıyorsam? Oturamıyoruz harbiden ha. Bir tane de masa yapalım bakalım bunun karşısına. Yalnız yine biraz çivi yapmamız lazım. Şöyle bir masa yapalım. Yalnız çivi falan vardı da galiba şeye koymuştuk arkadaşlar. Şöyle tabii ki R ile çevir bunu bir. Lan çok saçma durdum. Aha, yemek masası yapabiliyoruz bildiğin. Oo, bildiğin restoran. Arkadaşlar balık restoranı gibi bir restoran açalım mı buraya? Ciddi söylüyorum bakın. Yukarıya masalar falan yapalım. Bak burada ben oturuyorum falan. Yukarıya bir sürü masa yapalım. Bildiğin restoran yapalım abi buraya. Ne dersiniz? 2-3 katlı restoran. Güzel olmaz mı? Harbiden çok... Hadi amacımız bu abi harbiden. Bardaktan yaptım, ışık yapacağım da başka eksik de vardı gerçi. Metal nasıl metal yok ya? Sandıklar metal dolu, gözünü seveyim. Diğeri doluydu. Şuradan bir onluk al. Heh. Şöyle bir sen ışıktan bol bol yap. Kaç tane yaptı? 3 tane, tamam. Şimdi şu yukarıyı da bir aydınlatalım. Şu çıkış noktasını burayı bir aydınlatalım, tamam mı? Şu köşeleri bir aydınlatalım da şu kolonun geleceği yerleri de dikkate alarak. Bir tane de şuraya. Her yere yapacağız da. Şöyle. Bildiğin balık restoranı yapalım arkadaşlar ya. Sahilde böyle. <laughs> Yemekler pişsin. Masalar falan filan. Şöyle şimdi ama öncelikle şurayı bir uzatacağım. Şu şeyden daha bol yapalım. Ve şu ağaçları nereye dikelim şimdi? Çevreyi ağaçla kaplayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Şöyle alayım diyorum bakın. Şundan floor değil. Foundation. Ha. Foundation. Floor. Şöyle burayı bir genişletelim diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Konuşamadım bir an. Şey ver, ip ver. Bayağı bir ip yap. Oo, sürüyle zaten. Gerçi şeyde de bir sürü ipimiz var. Ne yok? Tahta mı yok? Aynen, tahta yok. Tahta tabii zoruna mı gitti? Her tarafı ağaç yapacağız arkadaşlar. Her tarafı böyle harbiden güzel bir restoran yapacağız ve bu arada köpekbalığı geldi. Oğlum bırak lan oraları yemeği. Bir tane daha. Nasıl götürdü abicim? Biz buna sahip çıkıyorduk ya. Dedeye sahip çıkalım. Komşumuz oluyor da bizim komşumuz oluyor. Şöyle yapalım abi. Hop, bu arada sabah oluyor. Şimdi şu ağaçlardan faydalansam buraya da birikiyor gerçi. Onlardan da faydalanabiliriz. Ayrı ayrı sandıklar yapacağım arkadaşlar. Ağaçlar için ayrı sandık. Bir tane de sandık odası yapacağım şu tarafa bir yere. Ağaçlar için ayrı sandık, metaller için ayrı sandık, yemekler için ayrı sandık. Bildiğim Minecraft gibi ve şuralarda bozacağım burayı. Hatta ben bozayım dur. Bu biraz şey olmuştu ya arkadaşlar. Şöyle bir kıralım bunları. Bunlar bize gelmeyecek büyük ihtimal ama olsun. Şu sıkıntı yok. Hah, geliyor. Ha, geliyormuş. O süper. Efsane değil mi? Gelmeyecek sanıyordum ben. Şunları da alalım arada da.
Oha, iki tane. İkisini bir kıracak sandım yani ha. Şimdi susamaya başlamışız. Onu hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar. Olmuyor. Şu suları bir al abi. Bizim reis öksürmeye başladı da sular nereye gitti? Su bu mu? Abi su. Bir saniye, ben mi göremiyorum? Elimde vardı. Şu patatesleri yesem geçiyor değil mi? Abi gözünü seveyim bir saniye ya. Şunu bir aç. Şunları bir koy. Adam ölecek ya. Şunları da koy. Şöyle şunları al ha. Bardaklar bildiğin yerde sanırım şu an. Ha. Dik dik dik, tamam. Şunları sen tekrar al. Sular bunlardan birinde diye düşünüyorum. Hala yok. Yaprak at buraya. Metalleri biraz at. Neredeydi başka düşürdüğüm şeyler vardı ya. Abi bardaklarımız nerede, ben mi göremiyorum diyeceğim. Yok bildiğin. Neyse ona dikkat edeceğiz. Envanterimiz dolu gezmeyelim ya. Alamadım mı yoksa bardakları diyeceğim. Ne alaka? Allah Allah. Şimdi bir saniye o zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sen bir ton ip craftlasana. Ve şey yap. Şunu bir aç. Şunu bir aç. Ya şu şeyleri bir ver ya. Şunlar elimizi bayağı doldurdu. Şöyle. Şuradan yapınca bu tarafını zaten kapatırız. Sıkıntı olmaz. Şöyle uzatalım şu tarafa doğru da. Şöyle uzatırız değil mi? Başka? İki tane daha veriyorsun. Doğru durduk yerde arkadaş. Envanter çok doluyuz ya. Mesela yapı yapacak zaman gidelim tahta alalım bence. Sandıklardan falan filan. Böyle çok dolu gezmeyelim. Bir tane de artı bardak yapayım da. Diğer şey boş kaldı da bildiğin gitti bardaklar ya. Şunu atalım. Şunu al. Bunu iç. Doldur. Tekrar at. Tamam, şu telefona hemen bir ses alayım. Bildirim bildirim geliyor. Mesaj geliyor. Bir şey geliyor. Gecenin bir yarısı video çeksem de bir ton bildirimdir, şudur budur geliyor. Şöyle şunları bir alalım. Bunları bir atalım. Pişsinler arkadaşlar. Ve şu ağaçları bir keseceğim de. Ben öncelikle bir sandık yapayım. Bir sürü sandık yapayım, dur. Metal yok. Dur, yapmadım da yetmeyeceğine eminim. Şöyle bayağı bol bol metal alsan. Başka ne istiyor? Tahta istiyor. Sandıklarda tahta var mı? Yok, tahta koymamışız Allah'tan. Şöyle bir sürü sandık yap. İki tane, tamam. Şuraya bir yere yapacağım arkadaşlar. Sandıklarda buraya bir yere koyacağım. Şöyle sıralayacağım yani. Şöyle şöyle. Heh. Burayı aç abi. Buraya ip at. Bunu at. Metal at biraz.
Şu envanter çiviler şu an yanımda durmasına hiç gerek yok. Bunları at. Tam şu yemek dursun. Baltamız dursun. Şu ip de dursun. Tamam. Şimdi ne yapacaktık? Şunların arkasını dolduracaktık şöyle foundation'larla. Ve tahtamız yok. Şöyle şuradan toplayalım hemen biraz. Tahta yanımızda bol bol. Şu an sadece tahtaya ihtiyacımız var mesela. Fazlasını almayalım. Şöyle. Zaten her şeyi yapabiliyoruz. Ne yok? Tahta yok yine. Şunlara bir girişelim o zaman. Tahtamız yoksa. Şöyle şu palmiyeleri bir keselim. Bak gene mi bug'a girdin? Şu yemeğe bir ye de acıkmaya başlamışız. Onu hiç dikkat etmiyoruz. Acaba enerjisi falan olmayınca mı da mı çalışmıyor ki arkadaşlar? Bunu salladım ama. Şunları tekrar at sen pişir. Şunları al. Bunları bir iç. İç adır. Şöyle yapalım. Ya bunları niye yukarı atıyorsun? Elim boş işte. Değil mi? Öyle bir mantık var mıdır arkadaşlar size? Aç olduğu için şey yapmadı falan. Şuradan şu köpek balığı etini de alalım bir götürelim. Enerjimiz fullendi gibi. Abi gene bug'a girmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunu bir kapattım açtım bakalım düzelmiş mi? Heh. Abi niye böyle bir sorun oluyor ya? Basılı tuttum demin kırmadı. Lan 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 şunlar gitmesin lan. Ulan aşağı düşecek çocuk. Sağ çıkalım. Şurada da var bir tane. İşte aslında önce şunları da alsak olur da neyse böyle de topluyoruz zaten. Demin dediğim gibi arkadaşlar basılı tuttum olmadı ama acaba çok mu basmam gerekiyor? Basmadı mı bilmiyorum. Benim de hatam olabilir ama olmadı. Kapattım açtım oyunu. Düzeldi yani. Şunları bir toplayalım. Şimdi şu ağaçları bir ekeceğiz. Yalnız tohum vermedi abi. Ne alaka? Tohumlar buradan falan çıkıyor olsa saçma olur. Patatesleri toplayalım geri bunları buraya bir ekelim. Lan şöyle ekeceksin ya. Heh. Tamam yedik bazılarını çiğ çiğ de. Buradan şurada tohumlarımız vardı da onlar nereden çıkıyor bu tohumlar? Şöyle alalım. Bunu bir dikelim. Şöyle tekrar at buraya abi. Çok fazla tohuma gerek yok yani. Şöyle şunları toplayacağız gene tahtaları. Şurada bir şu item topladığımız şeylerden bayağı bir yapmamız lazım arkadaşlar bu arada. Şundan. Dur. Biraz onlara bir çabalayalım. İp yok diyor ya. <laughs> Bana ip yok diyor abi. Nasıl ip yok kardeşim? Var işte yaptık. Heh. Şöyle alalım. İki tane daha. Aslında her malzememiz çok çok var da. Sandıkta şurada burada. Şöyle tamam, burası gayet tatlı oldu değil mi arkadaşlar? Sandıklarımızı falan filan da yerleştirdik. Şurada büyüyor. Ben şuradan bir gene bir ağaç keseceğim. Bu ne?
Şu köpekbalığı gelme. Şunu bir keselim arkadaşlar. Heh. Buradan gene bir tahta toplayalım. Ondan sonra 3. kata başlamayacağız bu bölüm. Hop hop hop. Gerçi şey yapalım ya direkt. Şu restorana başlayalım arkadaşlar. Harbiden restorana başlayalım üst kata. Ağaçları kenarlara dikeceğiz ya bak. Ağaçları dikeceğim yerleri göstereceğim size. Şu kenarlara doğru buraya uzatıyorum. Ulan buraya ne olmuş? Böyle uzatacağım arkadaşlar bir tık. Şöyle şuradan. Ha, uzatmışız bu tarafı. Diğer taraftan. Buralara full ağaç. Kaça kaçlık bir yer kaplıyor. Biraz fazla. Biraz şeyden. Şöyle kenarları full ağaç. Ortası da böyle balık restoranı gibi bir restoran yapacağız. Daha önce kimseden görmedim. Bilmiyorum. Şu an videoda geldi bir de aklıma. Video öncesinde de düşünmedim. Peki yapan da vardır. Bilmiyorum. Şunları götüreyim de susuzluğumuzu gidersin. Gerçi bunlar acil durumlar için olaydı daha iyi olurdu. Neyse. Suları da bir içeyim. Şöyle. Gerçi bayağı bir su depolasak aslında. Bardaklarca şeye koysak saçma mı olur öyle de. Şöyle ben birazcık da bir tık da balık tutacağım arkadaşlar. Hoppa. Restorana başlayalım bence. Sandalyeler, masalar, şudur budur. Hı, ver şunu. Şunu da at pişsin. Şöyle bir tane daha tutayım. Şunları da arada toplayalım da şöyle tahta mahta. Oha, bir sürü şey topladı sanki şey gibi. Şunu da al. Şu diğer tuttuğu balığı da ver. Şunu atalım. Şurayı birazcık daha devam ettireceğim bu arada. Şunu bir al. Bu arada foundation niye yapmıyorsun? İp yok diyor. Şöyle yapalım. Heh. Artık yaparsın, oraya tuzak yaparız. Şöyle burayı uzatabildiğimiz kadar bir uzatalım arkadaşlar. Bunu R ile çevirsem nereye çevireceğim ki? Saçma olur, neyse. Fark etmiyor zaten çok. Şöyle toplayalım. Şimdi masaya sandalye için tahta biriktirmem lazım arkadaşlar. Çok istiyor biliyorsunuz. Metaldir, şudur budur. Şuradan yine ip craftlayalım. Restoran yapıyoruz harbiden ya. Dur bakayım, şunu da bir kullanmamışım. Kullanayım bunu da bir yere. Şurada bir şey var. Bak bizim masamız burası. Muhasebeci. <laughs> Şöyle yapalım. Şunları da yiyelim, şu şeyin üstündekileri. Bunları al sen bir. Bunları yiyeceğim ya. Karnım biraz çok tok tutsun. Çok tok tutsun neyse. Şunları alalım. İçelim. Şöyle. Hı. Envanterde başka yer boş olunca koyuyormuş oraya. Vay be. Tamam, güzel. Şunu da koy. Tamam. Şimdi birazcık daha tahta metal falan toplayalım. Elimde şu tohumdur, yemektir, o tarz şeyler gezdirmeyeceğim arkadaşlar. Elimde sadece ihtiyaç olacak malzemeler olsun. İp yapalım yine. Tamam. Şunu mesela bırakırım, tohumu falan. Hop lan çık.
Şurayı bir aç abi. Burada dolmuş. Bura dolmamış da buraya atalım o zaman. Şunu at. Şu tohumları at. Tamam. Şunu al da. Ha. Şöyle şimdi bir sürü masa sandalye buraya. Burayı 2-3 katlı yapabiliriz restoranı arkadaşlar. Diğer merdiven nereden çıkar? Şimdi öyle bir durum var. Şu arkaya doğru genişletiriz gerçi burayı ya. Şöyle sandalye çivi istiyorsun. Şöyle bir sürü bir çivi yapayım önce, tamam mı? 8 tane çivim oldu. Şimdi de şey yetmeyecek. Metal isteyecek o zaman. Yo gerçi metal niye istesin ki bu? Şimdi de yaprak yok diyor. O kadar yaprak. Aha saldırıyor gene bir yere. Lan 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 götürme lan. Götürme lan. Götürme bırak. Seni. Oh. Şöyle yapalım. Terbiyesiz herif. Hiç saygısı yok aile yaşamına. Hah. Tamir olmadım oğlum daha. Hah oldu tamam. Şimdi yaprak falan toplayacağız bayağı bayağı arkadaşlar. Restoran yapacağız ya harbiden. Çok güzel olacak. Şöyle yapalım. Balık restoranı. <laughs> Ne restoran olacak başka burada? Kokonat restoranı mı yapacağız? Hop şöyle iyice toplayalım. Bir ton şeyimiz oldu. Tamam. Sandalyeleri. 2 tane sandalye yaptık. Tamam. Şimdi bunlara bir tabi masa lazım. Şöyle masa ne istiyorsun? Çivi istiyorsun. 4 tane çivi yapalım. Şöyle 2 tane yapabildik anca. Metalimiz çok da. Şeyde sandıkta hep ya. Buluyor buradan zaten. Hah, şöyle. Tamam. Şimdi masaya bir geçelim. Çivi. Öncelikle bir çivi yapalım. Yetiyor mu masaya? Bir tanesine yetiyor. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk temellerini atıyoruz. Şuraya yapacağım ilkini. Şöyle sandalyeyi biraz çevirsene. Yalnız bu çok ayrıntı çevriliyor. Hı. Şöyle tam şuraya koy. Tamam mı? Buranın manzarası olsun. Bunu da şöyle koyacağım harbiden. Şuna iyice yanaştıralım. Şöyle iyidir. Tamam, yalnız şu adam düşer buradan söyleyeyim. <laughs> Diğer sandalyeyi de sandalye. Şöyle yapalım. Hı. Tam karşıdan bakalım bir düzgün olsun. Hoppa. Tamam, bu da buraya. Gayet güzel arkadaşlar. Restoran yapıyoruz arkadaşlar. Bunlara bir de ışık lazım ya. Hemen yanı başlarına. Yalnız o ışık ne istiyor? Bardak istiyor. Tam bardak değil işte bu. Ne deniyor buna? Metal yoktur. Oha. Metal metal metal. Bir sürü malzeme gelmiş. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir sürü tahta, bir sürü tahta. Salımızı var ya devasa yapabiliriz. Şimdi bunlara ışık. Bir tane bardak yap.
Bunlara şuradan bir tane ışık yapalım. Şöyle yanlarına falan. Tam şurada dursun bak. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bir görüntü alalım. İşte budur abi. Balık restoranı yapıyoruz şöyle. Şimdi buraya geliyor adam, buraya oturuyor. Balık da zaten bol. <laughs> Balıktan bol başka bir şey yok şu an. Burada yiyorlar. Burayı full masalarla böyle donatacağım arkadaşlar. Bir restoran gibi böyle. Hayalimizde güzel bir yer kuracağız. Şimdi biraz daha malzeme toplayalım. Etrafı bir genişletmeye başlayalım. Bir masa falan daha yaparız gene. Şimdi şöyle şunu bir al. Sence foundation'la şurayı bir tık daha genişletecektik ya. Buralar şuradan devam edelim de önce. Tamam. Gidelim biraz daha malzeme toplayalım. Çok ya malzeme bol geliyor yani. Sıkıntı yok malzemeden yana. Bir sıkıntımız yok. Şu baltayı ver hatta sen. Bir saniye şuna biraz daha devam edelim de. Biraz odun keselim ve şurayı ekmemişiz. Onu bir ekelim. İp yokmuş. Şurada ip yap. Hı. Şurayı bir tamamlayamadık arkadaş. Yanına şey yapıyorum sürekli. Şu tohumu versen bir ver. Şunu bir at. Şu shift'e basınca atıyorum diye denedim de atmıyormuş. Tohum burada değil miydi ya? Elimizdeymiş. Ha. Şöyle bir gidelim onu hemen ekelim. Yalnız bir tane ağaç yetmez arkadaşlar. Bol bol ağaç şey yapsak daha güzel olur. Dediğim gibi çevresini ağaçla donatırsak hem görünüm açısından hem de tahta, sınırsız tahtamız olacak yani. Efsane olacak. Hop hop. Şöyle. Çok güzel oyun değil mi arkadaşlar? Harbiden çok tatlı bir oyun ya. Çok sevdim. Şöyle bunu da dik buraya. Tamam. Şuraya diktik değil mi? Tamam dikmiş. Büyümeye başlamış bile. Ne yapacaktık? Bir sürü tahtamız oldu. İpimiz var. Şunları gene ipe çevir bir sürü. Tahtamız 8 tane gerçi çok fazla değil ama şimdilik idare eder bizi diye düşünüyorum. Biraz şundan yapacağım bir saniye. Şuraya bir gel. Bir tane yapabildik. Tamam. İyidir. Burayı da bir ışıklandırsak fena olmaz. Bir tane bardak yapalım. Çanak. <laughs> Şuradan bir tane ışık. Tahtamız yok ışık için. Ve susamaya başlamışız. Oha. Hemen su iç, hemen su iç, hemen su iç. Şöyle acıkmaya da başlamışız. Çok çabuk acıkıyor ve susuyor ya. Böyle bir durumu var arkadaşın. Şöyle. Bu kadar normalde insan bu kadar sıklıkla acıkıp susamaz yani. Gerçi zaman çok hızlı geçiyor da. Hani böyle gece bir an önce gece oluyor, bir an önce gündüz oluyor falan ama. Şunlar patatesleri yine atalıp pişirelim. Bu arada şuradan patates toplayalım. Onları da unutmayalım. Ya sınırsız yemeğimiz var. Aslında balık tutmaya da hiç ihtiyacımız yok ama. Şunu da toplasana abi sen. Heh.
Şuraya ek lan. Arada da yiyor ya. Hı, tamam. Yiyor ya. Şimdi ne yapacaktım? Ha, ışık yapacaktım. Köşeye bir tane. Hatta ışıktan önce ben bir masa sandalye daha yapayım ya. Çivimiz yokmuş. Mekaniğimiz yok. Gene bir yerlere mi saldırıyor? Bir ses geliyormuş gibi oldu bir an. Bak. Lan yedi ya. Allah cezanı versin senin. Böyle salda genişleyince o kötü oluyor arkadaşlar. Duyamıyorsunuz. Uzakta oluyorsunuz. Sesi duyamıyoruz falan. Öyle sıkıntılar oluyor. Mekanik falan bayağı biz. Mekanik diyorum ya. Metal. Scrap mekanikten geliyor hep aklıma. Şimdi ne yapacaktık? Ha, masa yapacaktık. Çivi yapacaktık onun için. Şöyle. Heh. Bir tane masa için. Sandalye için ne gerekiyordu? Ona biraz daha çivi yapmamız lazım. İki tane en azından yapamıyoruz. Abicim şura full mekanik de olacağını iyiyim. Hala mekanik diyorum. Şöyle yap. Hı. Başka sandalyeye başka ne gerekiyor? Tahtası var. Her şeyi varmış. Tamam. İki tane yapacağız sandalyeyi. İki tane. Gene çivi yetmiyor. Şöyle yapalım. Şimdi yetiyor. İki tane de sandalyemiz oldu. Gayet tatlı. Hadi bakalım. İkinci masaya atıyoruz arkadaşlar. Müşteriler doluşmak üzere. Şimdi kim şeye düştüyse, okyanusa düştüyse denize düşen yılana sarılır hesabı. Denize düşen denize sarılacak. Şimdi buraya bir tane koyduk da bunları da çok yan yana koymak istemiyorum. Şöyle aralarında bir fark kalsın. O farkla çok güzel olsun. Tamam mı? Şöyle bir görünüm alalım da. Ya eşit oldum bilmiyorum. Şöyle yapsak. Yani. Sandalye ters durmasın tabi. Şöyle yapalım. Hı. Şuradan alalım bunu. Allah cezanı versin. Aşağı düştüm. Çok dar yapmışız orayı ya. O masayı biraz çeker oturan ya. Ben yerden tasarruf etmek için yaptım. Direkt işletmeci kafası. Şöyle yapalım. Ha. Şöyle tamam. Bu şeyin içine koymuş iyice. Bunu da bak, bu da bu tarafa dönük. Şöyle yapalım. Heh. Tamam, bu da çok yakın olmasın. Restoranımızı açtık arkadaşlar. Şöyle de bir görüntü alalım. Burada da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla raft yani sal videoları gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada yorumlarınızı mutlaka bekliyorum ve like'larınızı arkadaşlar. Çok güzel devam ediyoruz. Balık restoranı yapacağız ve etrafı full ağaçlandıracağız. Tuzaklar için ayrı yer, sandıklar için ayrı bir oda gibi bir yer ve duvar yapacağız arkadaşlar. Onu yazmışsınız. Hatta birkaç tane deneyelim isterseniz. Tam bitiriyordum videoyu, aklıma geldi bak. Şöyle şu aşağılara demişsiniz ki yap saldıramaz demişsiniz arkadaşlar. Çok mantıklı bir şey söylemişsiniz. Bir tane yaptık, yetmedi. Ne istiyor? Tahta istiyorsun. Birkaç tane daha yapayım. Ya şimdi sizi de kırmak istemiyorum. Sana videoda göstereyim onu bir. Şöyle toplayalım. Siz istemişsiniz. Şimdi aklıma geldi yani.
Yani neler yapacağımızı düşününce. Hop hop hop. Demişsiniz ki etrafını çevir duvara şu alt kısmı saldıramaz demişsiniz. Bakalım. Şuraya koysana kardeş. Şunun dışına olmuyor mu? Şöyle çevirsek. Heh. Şuraya şuraya. Şuraya işte illa aşağı ineyim. İlla öldürsün beni. Kolonların yanına koyamıyorsak çok sıkıntı ya. İnşallah öyle deriz. Aha vallahi koyuluyormuş, güzel. Şöyle. Şöyle. Oha bayağı yaptık ha. Yeter. Cidden güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle bakalım. Oha oha acayip susadık. Öleceğiz lan. Oha ölüyorduk ha. Bu kadar basit ölünüyor arkadaşlar cidden. Şöyle şuna iki de yemek yiyelim. 2'de derken saat 2'de anlamında değil. <laughs> Şu pişmişleri ver. Bunları bir götürelim. Şu gene atıp pişirelim. Böyle arkadaşlar duvarda çekeceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Çok gayet tatlı oluyor. Mahzenimiz oluyor. Bildiğim böyle içeri karanlık falan, ışık falan da koyuyoruz ya, süper olacak. Restoranımızda üst kısma yapacağız birkaç katlı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Diğer videoda dediğim gibi göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.